Arkadaş, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Muhammed Alperen kaçıncı videosundayız Mami?
Üç.
Üçü bitirdik ya.
Ha, evet.
Dört, dört. Geçen hafta attık ya lan üçü.
Dört mü?
Geçen hafta mı? Geçen hafta hatırlamıyor da. Neyse bugün bugünkü konumuz gizli oda.
Gizli oda mıydı?
Evet.
Oğlum Starbucks'çılık dedi.
Starbucks bitti lan. Ya geçen hafta çektik.
Oğlum ben... Ha. En son garson bayılmıştı oğlum.
Hatırla. Ha evet. Şimdi arkadaşlar biz şimdi bu bölümümüzde annemizden teklif çalacağız. Hadi başlayalım. Ya anne ya ben, ben, biz ben oyun oynamak istiyorum. Oynayamaz mıyım? Of ya kitap okuyacağız. Neyse gideyim. Heh. Oo, of ya. Gel kanka, kanka gel. Bir dakika lan. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne geldi?
<laughs> Gizli oda yapalım.
Yeter.
Gizli oda yapalım.
Okay. Okay, let's go. You want time?
Hemen yapalım.
You want time?
Oğlum bir ayağımla gizli oda oldu.
Harry, Harry Potter büyüsü.
Gizli oda. Oğlum gizli odaya girebiliriz.
Vallahi.
Ana gizli oda. Oğlum içinde Crocs var lan.
Krips yer.
Hop bastım lan.
Evet.
İyi misin? Gizli oda lan. Oğlum köşesi, lan köşesi açık. Çok köşeyi biraz kapat.
Buraya. Yeter o kadar. Öyle ben sizi yerlere
Oğlum ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz lan biz?
Kanka
Aşkım su ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum ne yapsak lan? Anamızdan kaçtık da anamız.
Ana kafam vurdu.
Anamız bizi yakalarsa biz döver. Kaç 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 yap. Ya oğlum ya anamız eğer bizi görürse döver.
Ah,
Döver, sen iki saattir şu, şu boşluğa bakıyorsun ya.
burada boşluk var.
Evet var, sen görmüyor musun? Aa odun var doğru. İş yap. Kanka ya sana bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Birazcık. Biz bu gizli odada benim karnım acıktı. Sen de acıktı mı? Ana.
Ben biraz köfte gömdüm de videodan önce.
Anam burada ne var lan? Çubuk kraki.
Onu zaten girerken söyledin ya.
Çubuk kraki.
Neyi havasını atıyor?
Krakir. O, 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 o. Ne yapsak lan?
Alperen, Muhammed neredesiniz oğlum? Hadi gidip okuyacaksınız. Annem geldi. Eğer çıkmazsanız bir ay boyunca tablet ve telefon yasağı. Otomatik. Attım bir de. Oğlum, oğlum, oğlum eğer yakalanırsak bir hafta bize telefon, tablet ve telefon cezası. Ben telefonsuz ve tabletsiz nasıl hayat geçireceğim ki? Dur. Alperen, Muhammed, eğer yakalarsam sizi, sizi şu an bu, bu battaniyenin altına. Ah, başka battaniye. <laughs> Ben başka odaya gitme bakmaya gidiyorum. Hadi bay bay. Şu kadın. Dedi. Tamam, bu seferlik gidiyorum ama eğer bir daha ses çıkartırsanız gelirim ve de her yeri düzeltirim.
Ses. Ses.
Ona. Ben hallederim.
Gelin.
Sil Mençika.
Gidiyoruz.
Mençika lan dur dur. Mençikamla atışalım. Mençika tam şuna geldi.
Anne bence biz buradan çıkalım. Biz kitap okuyormuş gibi yapalım. Hadi biz durduralım şimdi.